Bakalım bugün herhalde bir 180 squat atmayı düşünüyorum. Brom, bu sıcak nedir ya? Bu sıcak bizi bitirdi aslanım ya. Hi guys, we're in the Uber and sir, what's your name?
Name Vance.
If you don't have a car in here, you can't <laughs> live in here, right?
Nah, you can't survive in Texas.
Yeah.
Unless you're rich, do that Uber. But if you're rich, you got a car, you know. But no car, man, you can't survive. You got.
I tried to walk 10 minutes.
<laughs>
I was dying, man. <laughs> I was dying.
Yeah, it's hot, man.
Yeah. They're still waiting.
Not doing that. All right, now, yeah. All right, you guys.
Thank you, man.
You have to send me that video too.
Okay. Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir odadayız. Kaldığım yer değiştiğinden dolayı bayağıdır bir video vesaire çekemedim, atamadım, vloglarla çok uğraşamadım. Daha Viz'le olan röportajımız var, onu falan halledeceğiz. Şu an çok farklı bir sakal modelindeyiz. Daha az önce duştan çıkıp az önce kestim ve bunu her yaptığımda aşırı pişman oluyorum. Ve her yaptığımda da şöyle başlıyor. Diyorum ki şuralardan birazcık alayım. Sonra bam diye bir giriyorum, burası sıfırlanıyor. Bir kısmı şöyle şurası. Diyorum abi ya hepsini almam lazım. Ondan sonra şöyle <laughs> alıyorum. Maalesef bu şekilde oluyor. Bir süre daha Teknos'a devam yani, herhalde Türkiye'ye gelene kadar uzar. Yapacak bir şey yok. Vallahi bu şekilde. Burada da çok bir süremiz kalmadı. Kaçında? 29'unda biniyoruz. Ya 20, 10, 16-17 günümüz falan var. Bu sürede de işte Corrupted Strength vlogları, normal vloglara devam edeceğiz zaten. Şimdi ben uyuyorum. Yarın idmana falan gideceğiz. Oraları kayıt ederim. Haydi görüşürüz.
İnanılmaz bir Corrupted gününden, inanılmaz bir sıcak bir günden selamlar. Of, gerçekten aşırı sıcak. Yani parmaklarıma kadar terliyorum. Ama ciddi anlamda idmanda iyi hissettiriyor. Yani değişik bir şekilde iyi hissettiriyor, anlamıyorum. Aa. Kral, bunu nasıl yiyeceğiz?
Öyle böyle yemeyeceğiz.
Küsüzüm her şeye. Ne olur çok uzaklara gitme. Beyler, selamun aleyküm. Bugün çok güzel bir gün çünkü neden? Bugün idman var. Evet. Bugün idman olduğu için gene çok mutlu bir gün. Bakalım. Bugün güzel bir idman olacak. Corrupted'a gidiyorum şimdi Uber'le beraber. Oradan da bir yemek yemeye gideceğim. Oraları falan da çekeceğim zaten. Dün gece saat 4'te falan uyandım bir. Şimdi yatak şöyle bir şey göstereyim. Yatak böyle bir şeydi. Abi, inanılmaz bir ses çıkıyor bak. Daha bak, sadece elimle şöyle salladığımda bile böyle bir ses çıkıyor. Ya inanılmaz böyle bir gıcırtı vardı. Ben de gittim. Şöyle yere koydum. Bunu da uyuyorum. Daha iyi oluyor. Şu an o da biraz dağınık ama bayağı şuralar falan bayağı kötü. Şimdi manzara şu şekilde odanın. Otopark manzaralı bir oda. Şunu alayım. Ben gidiyorum. Altımızda Corrupted Strength'in hediye etmiş olduğu şort. Cidden çok güzel. Vallahi çok iyi insanlar yani, ne diyeyim. Arkadaşlar, Corrupted'dayız, geldik. Bugün güzel bir enerji var gerçekten. Bayağı bir kişi var. Güzel bir deadlift idman olacak gibi duruyor. 183'e çıkacağız bakalım. İnşallah güzel gelir diye umut ediyorum.
Ya şu anda inanılmaz vücutta bir fatigue var. Üstüne üstlük recovery olamıyorum yani. Artık dönünce Reisolardan öğrendiğim kadarıyla güzel bir beslenme şeyi oluşturacağım. Look like Apollo Creed, bro.
Appreciate you, man.
İdman bitti. Zor bir idmandı. Yani deadlift çok kötüydü. Squat gene iyiydi yani. Squat'la toparladık. Ama deadlift ciddi anlamda bayağı kötüydü. Rezillikti yani. Ciddi anlamda bayağı kötüydü. Çok geriledi. Zaten fatigue çok fazla. Yapacağız. Deload takılacağız biraz şu 2 hafta. Zaten Türkiye'de yeterli proteini alırız. Öyle o şekilde halledeceğiz. Yani buradaki bu olay çok kötü oldu benim adıma. Yapacak bir şey yok işte, eksik protein almanın zararları. Recovery olamıyorsun. 180 normalde 3 atmam gerekirken biri zor attım. Biri bayağı grind attım. Çok kötü. 180 artık benim için çocuk oyuncağı olması gereken bir ağırlık.
Öyle. Agalar, şimdi geldim. Ya bugünü anlatmak istedim biraz. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Benim şu anki kaldığım yerde mutfak yok. Yani ben kendim yemek yapamıyorum burada. Şimdi dışarıda diyelim ki et yemek istesem, bayağı böyle protein almak istesem ortalama 50 dolar, 30 dolar falan, 35 dolara falan anca böyle güzel bir et yiyebiliyorsun burada. Tabi burada birim üzerinden para kazanan insanlar için gene dışarıda yenilebilir kıvamda. Zaten insanlar her gün dışarıdan et yemiyor. İnsanlar evine alıyor etini, evinde pişiriyor. Zaten o da bayağı ucuza geliyor yani. Adamlar 2 saatlik, 3 saatlik çalışma parasıyla rahat rahat yiyebiliyor. Mutfakları olunca kendileri evde pişiriyorlar. Ama benim öyle bir dezavantajım var. Çünkü pişiremiyorum. Yani bir de kalori kısık yani. İyi de beslenmiyorum. Çok kalitesiz besleniyorum yani. Gene yiyorum ama kalitesiz yiyorum yani. Çok sağlıksız yani. İşte genelde günde bir öğün falan işte dışarıdan yiyoruz. O da ne kadar işte mantıklı oluyor. Ya en azından hani şu aylar için, hani şu geçici süre için sorun yok ama bunu uzun vadeye yayarsan çok net sakatlanırsın, bunu anladım. Yani çünkü recovery, ben şimdi recovery'yi şöyle zannediyordum aslında. Türkiye'deyken işte böyle vücudunun ağrımasının geçmesi zannediyordum. Sonra buraya gelince çocuklarla konuşunca falan recovery'nin daha farklı bir şey olduğunu öğrendim. Yani bunu 2 sene boyunca bir insan bunu nasıl anlayamayabilir? Recovery vücudunun gerçekten dinlenmesiymiş. Hani o idman ya, mesela biz hep diyorduk ya işte 200 deadlift attıktan sonra ben bayağı bir uzun süre ciddi anlamda recovery olamadım. Yani ciddi çok uzun süre şeyim düştü. Deadlift ağırlıklarım düştü. Bunun nedeni benim proteini hiçbir zaman tam alamamam. Yani Türkiye'de ben hayatımın hiçbir döneminde proteine tam böyle iyi ağırlık veremedim. Verdiğim dönemler iyi oldu ama hani böyle maksimum 2 hafta falan böyle tam almıştım. Yani işte beslenmenin önemi de burada başlıyor ya. Ciddi anlamda Viz'le falan konuşuyorum. Yani dedi ki çok yemen lazım dedi ama çok sağlıklı. Çok yiyip sağlıklı çok yemen lazım dedi. Healthy food yemen lazım dedi. Çok haklı yani. Zaten diyor ki hani idmandaki o antrenmandaki enerjin değişecek diyor. Hızlı recovery olacaksın diyor. Toparlanman hızlı olacak diyor. Ya bunların hepsi bir şey. Ya zaten şöyle bir şey var.
Joyflex'in kardeşi de şunu dedi zaten. Maksimum protein, maksimum karbonhidrat, less yağ, hani minimum yağ. Hani böyle gitmen lazım diyor. Ve çok haklılar yani. Böyle gidilmesi gerekiyor. Kesinlikle böyle gidilmesi gerekiyor. Yani Türkiye gelince onu gerçekten uyacağım artık. Ya benim beslenmem, ben spora başladığımdan beri doğru düzgün oturamadı zaten. Hani idman disiplini falan bayağı iyi. Hiçbir idman kaçırmam ama yani beslenme açısından zaten çok şey. Ya bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var kesinlikle. Hani ben kendi özelimde konuşuyorum. İnsanlar buna katılmayabilir, katılabilir. Çok da önemli değil benim için ama hani bazı insanlar için de bu geçerli. Ya kesinlikle Worlds derece, yani Worlds'te derece alamam ben hayatım boyunca. Worlds'te ilk 5'e giremem. Worlds'te ilk 10'a giremem. Veyahut da Türkiye şampiyonasında overall o asla olamam. Siklet birincisi olamam. Belki hani böyle Open'ın son senelerinde, Junior'ın son senelerinde falan hani bu işi bayağı uzun süredir yapıp hani belki ilk 3'e falan siklette girilir. Bak o kadar söylüyorum. Yoksa girilmez abi. Çünkü genetiğimde bu yok. Hani genetiğim iyi değil. Maksimum çalışmayla, maksimum beslenme eforuyla vesaire o kadar olabilir ben. Hani ben kendi özelimde konuşuyorum. Ben maksimum o potansiyele ulaşabilirim. Maksimum. Zaten benim şu anda hayatımda powerlifting'in olduğu nokta eyvallah çok büyük bir noktayı kapsıyor. Ama şu da var yani, asla bir derece alamayacaksın. Çünkü ben derece alabilecek insanları tanıyorum şu anda, en azından benim yaş grubumda. İbrahim Demir var. 280 kilo deadlift yapıyor, anladın mı? Ben daha bugün 180 kilo deadlift'te RP10 çekiyorum yani. Ya aynı klasmanda değiliz ben o. Biz adamlarla aynı klasmanda olamayız hiçbir zaman. Ya ondan dolayı yani o kadar da öyle kasmama gerek yok. Ama protein alımı önemliymiş, onu anladım hacı. Çünkü hacı recovery falan çok önemli ya. Bunları anlamak gerekiyor. Yani şimdi insanlar diyebilir hani abi hani sen insanları mı hani şey yapıyorsun, heveslerini mi kaçırıyorsun, onlara kısıtlamayı şey yapıyorsun falan da öyle bir şey yok. Hani ben kısıtlayın veya kısıtlamayın demiyorum kendinizi. Tamam, dünya şampiyonu olmak isteyebilirsin, edebilirsin ama realite var. Hani eğer bir Cenk abi gibi ilk başladığın gibi bir sene içinde 300 çekmiyorsan hani 100 110 kiloda abi çok zor bence yani. Dünya şampiyonu olabilmem vesaire derece. Farmakolojik destekle falan desen çok zor yani, imkanı yok, yapamazsınız yani. O yüzden genetik her şeydir. Genetiğin her şey olduğunu burada da anlıyoruz.
Bu arada ilk zamanlar ben de hiç şey yapmazdım hani böyle, hiç genetiğin öyle bir şey olduğunu düşünmüyordum. Ben genetiği ne zannediyordum biliyor musunuz? İşte bisepsin bağlama yerinin genetik olduğunu hani. Powerlifting'de hani genetiğin diyordum, ne alakası var diyordum hani zaten vücut sergilemiyorsun da. İnsan sonradan işte mesela Yakup abinin videosu vardı bir tane soru cevap. Onda söylemişti. Biz onda böyle şok olduk. Dedik nasıl ya, biz şimdi hiç hayatımız boyunca şampiyon olamayacağız falan filan ama öyle yani. Harbi öyle maalesef. Ondan dolayı hobi. Mirza abi diyordu ya, hobi. Hobi oldu artık. Ha, kim şampiyon olur? Al Mirza abi olur, anladın mı yani? Mirza Toptaş olur yani. Ama adam kaç çekiyor? 370 deadlift yapıyor, anladın mı? Bu arada powerlifting'den para kazanabilirsin. Benim tanıdığım ne ya sizin de tanıdığınız bildiğiniz koçlar var. Adamın 240 deadlift'i yok mesela. Ama çoğu şu anda en çok para kazanan koç yani, anladın mı? Adam reklamını yapıyor. Programlamasını ayarlıyor insanların ve bu şekilde iyi para kazanıyor ve mesleği bu adamın. Yani eyvallah iyi bir sporcu olmayabilir ama sporcuları var. Para kazanıyor mu? Kazanıyor. Buna da saygı duymak lazım. Ben yaptığı işe bir şey diyemem şu anki şeyimle. Çünkü öğrencisi değilim falan ama yani siz de para fazla alırsanız veyahut da iyi öğrencileriniz olursa, iyi kendinizi pazarlayabilirseniz sosyal medyada vesaire iyi paralar kazanırsınız bu işten. Yani bir de iyi yani veyahut da spor salonu açarsın. İşte powerlifting salonu açabilirsin. Ya bu işlerden de bu şekilde para kazanabilirsin. Hani sporcu olamayacaksın. Ya sporcu olsan da herhalde çok öyle para kazanabildiğini falan düşünmüyorum. Hani bir uçak biletin karşılanıyor diye biliyorum. Hani o kadar. Türkiye'de powerlifting o kadar şey görülen bir spor değil çünkü. Hani öyle devlet falan altın vermiyor diye biliyorum. Hani ondan dolayı diyeceklerim bu kadar. Şimdi ben bu videoda kimseye böyle şey falan yapmadım. Hani yok o koç, yok bu koç. Şimdi zamanında çok yaptık öyle çocukça şeyler de. Şimdi yani bir şey demiyorum insanlara. Adam kendi kariyerini buradan çiziyor sonuçta. İnsanlar. Dediğim gibi adamlar yarışma yapıyor kendi salonlarında. Oradan para kazanıyor. Veyahut da spotter ol abi. Bak spotter olmak da çok güzel bir meslek bence. Hem dünyayı geziyorsun, para kazanıyorsun vesaire. İyi yani. Neyse. Yanlış anlaşılabilecek yerlere giriyoruz. Herkese selam olsun diyorum.
Ya harbiden camia küçük. Çok kişi kavga ediyor, çok kişi tartışıyor falan. Maalesef. Herkesin birbiriyle arası bozuluyor ama harbiden bir birlik beraberlik içinde olsak aslında çok daha mutlu olabiliriz. Ve ben gene saçmalamaya başladım. <laughs> Herkese görüşürüz arkadaşlar. Ben bu vlog atmaya devam ederim böyle. Çekiyoruz idmanları falan filan. Haydi sağlıcakla kalın dostlar. İyi, iyi antrenmanlar hepinize.